Bir dönemin çocuk yıldızlarından biri olan Elif Ceren Balıkçı'nın özellikle kötü karakterlerdeki başarılı oyunculuğu dikkat çekiyordu. Elif Ceren Balıkçı ekranlarda çocuk oyuncu olarak tanımıştık ve yıllar geçtikçe gençlik dizilerinde de rol almaya başladı. Hayatımıza ilk iki bin sekizde Kayıp Prenses dizisiyle girmiş Nil karakteriyle tanınmıştı. iki bin on yılında Bez Bebek ile tekrar dizilerde gördük onu. Yaramaz ve aklı hep kötülüğe çalışan Özge ile aşırı yakın olup yine herkesin nefret odağı olmuştu. Birçok dizide karşımıza çıkan kötü karakterli, sinsi ve çirkef rollerde gördüğümüz Elif'in bu rollerdeki başarılı oyunculuğu her zaman dikkat çekiyor. Elif Ceren Balıkçı, A T V ekranlarında yayınlanan Kırgın Çiçekler dizisindeki Sedef karakteriyle kariyerinin zirvesini yaşamıştı. Küçük yaşlardan beri ekranlarda olan Elif Ceren Balıkçı'nın son hali ise görenleri şaşkına çevirdi. Instagram'da oldukça aktif olduğu gözlenen Balıkçı'nın yeni tarzı güzel oyuncuyu adeta tanınmaz hale getirdi. İşte bir döneme yeteneğiyle damga vuran Balıkçı'nın son hali.